Sana nasıl davranılmasını istiyorsan başkalarına da öyle davran. Altın kural bu. Bu cümle bize gerek iş hayatımızdaki, gerekse de özel hayatımızdaki ilişkilerimiz konusunda çok önemli şeyler fısıldamakta. Liderlik yaptığın organizasyonun büyüklüğü, küçüklüğü ya da sahip olduğun arkadaşlarının azlığı, çokluğu ne olursa olsun uyman gereken bir ilke vardır. Bütün incelik insanlara olan tavırlarında, onlara karşı saygı beslemende ve onların en iyi yanlarını bulmanda gizli. Saygı hem gelişi ve hem de gidişi olan bir yola benzer. Saygı güven gibidir. Bu duyguyu insanlardan parayla ya da başka bir şey vererek satın alamazsın. Bu duyguyu ancak hak edersin. Yani emek vererek kazanırsın. Liderlikte saygı kazanmak, bizzat yapmadığın ya da yapmak istemediğin bir şeyi başkalarından da yapmalarını istememekle mümkündür. Bu konuda sebat ederek saygın bir lider olabilirsin. Aynı zamanda inançlarına da içtenlikle bağlı kalmalısın. İnsanlar sık sık fikir değiştiren kişilerin peşinden gitmez. İyi liderlerin gerek motive etmek ve gerekse de ödüllendirmek konusunda insanları dürüstçe övmeyi bilen kişiler olduğuna inanıyorum. Karşındaki insan övgüyü hak ediyorsa ve sen de bunu içtenlikle yapabiliyorsan insanları övmelisin. Mümkünse bir insanı başkalarının yanında öv. Peki bir insan yanlış yerlere doğru yelken açtığında ne yapmalısın? Eğer insanları eleştirmen ya da uyarman gerekiyorsa bunu tenha bir yerde, sadece onun duyabileceği bir şekilde yapmalısın. Bir insanı eleştirmen gerektiği zamanlarda uyman gereken basit bir kural vardır. İki övgü arasına bir uyarı yerleştirmek yararlı olur. Konuşmana önce olumlu ifadelerle başlamalı ve yine sözlerini olumlu ifadelerle bitirmelisin. Bu olumlu sözlerin arasına da eleştiri ya da uyarını yerleştirmen uygun olur. Bugün birçok kimse insanları övmenin, onları yüceltmenin gücünün ve eleştirinin açtığı yaraların farkında değil. Güçlü ve dürüst bir övgü de, yıkıcı bir eleştiri de insan üzerinde haftalarca, aylarca, hatta yıllarca süren bir etki meydana getirebilir.
Bir insanın içtenlikle ve güçlü bir şekilde seni övdüğü bir anı hatırla. Ne hissetmiştin? Bunun üzerinde bir düşün. Hangi insan yaptığı bir şey konusunda takdir taşıyan ve övgü belirten bir ifadeyi duymaktan memnun olmaz ki? Ya da organizasyon için ne kadar önemli olduğunu belirten bir ifade hangi insanın hoşuna gitmez? Böylesi takdir sözleri o gününü nasıl etkiler? Biraz daha dik durmaz mısın? Takdir sözlerini duyduktan sonra biraz daha gayretli çalışıp daha güzel işler çıkarma arzusu duymaz mısın? Takdir dolu sözleri yine duymayı ve o keyfi yeniden yaşamayı istemez misin? Elbette o mutluluğu yeniden yaşamayı istersin. Kim istemez ki? Peki, övülmeyi beklemeli misin? Hayır. İlk adımı önce sen at ve başkalarını dürüstçe ve içtenlikle övmeye başla. Bundan çekinme. Çünkü bir insanın diğerini övmesi her iki tarafa da kazandıran bir etkinliktir. Bu sadece övülenin değil, övenin de kazandığı bir süreçtir. Öyle ise içten ve dürüst övgülerini insanlardan esirgeme. Seni de rahatlatan ve moral veren bir duygu yaşamak istiyorsan, insanları iyi yaptıkları şeylerle ilgili olarak öv. Sonra başkalarını övmenin sadece onlara değil, sana da moral verdiğini gör. Sen insanları içtenlikle övdükçe onlar da sana aynısını yapacaklardır. Aynı kural eleştiri için de geçerlidir. Öyleyse başkalarından sana ne gelmesini istiyorsan sen de onlara onu ver. Lider ol ya da olma. İster iş hayatın, isterse de kişisel hayatın hakkında konuş. Hiç fark etmez. Her zaman pozitif olmalısın. İnsanları olumlu bir tavırla motive et. Sabırlı ve tutarlı ol. İnsanların güvenlerini ve saygılarını tavırlarınla hak et. İnsanlara karşı dürüst bir ilgi geliştir ve iyi bir dinleyici olma konusunda çaba sarf et. İyi bir dinleyici olmak için insanların gerçekten ne söylediklerini anlamaya çalış. Onları sadece dinlemen yetmez. Frekanslarını da yakalamalısın. Sadece duymak istediklerine konsantre olma. İnsanları dinlerken gözlerine bak ve sakın sözlerini kesme.
İnsanlara karşı empati özelliğini geliştir. Onların ne hissettiklerini anlamaya çalış. Kendini dinlediğin insanların yerine koymak ve onu dikkatlice dinlemek, sıkı bir dostluğun ilk adımlarını atmak anlamına gelir. Zig Ziglar insan ilişkileri konusunda bize iki önemli ilke sunuyor. Birincisi şu: İnsanlar onları ne kadar önemsediğimizi fark edene kadar bilgimizin ne kadar olduğuyla ilgilenmezler. İkincisi, başka insanların isteklerine ulaşmalarına yardımcı olursan, sen de hayatta istediğin her şeye ulaşabilirsin. İnsanlara onları önemsediğini göster ve böylece onlarla birlikte sen de kazan.